Arkadaşlar burası Adıyaman'ın merkez göbeğidir. Teyzeoğlu Kebap salonudur. Arkadaşlar biz arkadaşımla, kısacası arkadaşımla beraber yemek yemeye geldik. Dürüm yemeye. Adıyaman'ın en güzel mekanlardan birisi diyebilirim. Arkadaşlar herkesi buraya davet etmeyi isterim.
Abi bir şey içer misiniz?
İki açık ayran olsun.
Hüseyin abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıda çalışmalar falan var. Mekan böyledir. Burası üst tarafı çinkoyla kapanan bir yerdir. İçeri tıklım tıklım olduğu için içeride oturacak yer bulamadık. Bu yüzden biz de dışarıda oturmaya mecbur kaldık. Halil Bey, bir selam verebilir misiniz? Bir daha el sallayabilir misiniz? Görünmedi. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar abone, ne kadar takip, ne kadar beğeni olursa benim açımdan daha iyi olur. Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz.